Sen ne yapıyorsun sormasayım?
Size şiş yapacağım.
Ne de? Aa.
Onu yapıyor ya, ben anladım. Söyledim dedim ya.
Aa. Faik'cim dayanamayacağım artık. Çok yandım Allah.
Siz gelinlik giydiniz mi Banu Hanım?
Ne gelinliği?
Ah, filmlerde çok giydim, çok.
Yani gerçek hayatta giymediniz değil mi gelinlik?
Ay Faik'cim. Sen karıştırma oraları. Şimdi kadıncağız duygulanacak.
Yo yo ya.
Allah Allah.
Ben şimdi benim arkadaşımı evlendirmek istiyorum seninle. Artık yani sırası geldi gibi. Yani 18 yıl sonra artık arkadaşıma bir
Bizim için
Sen geç.
gelinlik giydirirsin.
ben ona en kralı giderim.
Sidelyan benim öyle yapar. Hadi yapalım mı? Sen de hadi artık yapalım mı o işi?
Ay.
Bir gelinlik giydirelim arkadaşıma. Hak etti. Sizi de çok seviyor.
Ay sıra. Sende sıra sende. Aa, biz o sırayı savdık.
Aa, hayatım
Hadi sen.
Banu Hanım bir evlense var ya.
sen.
Çok güzel olur.
Vallahi
Ateş başında yapılan sohbetin tadı da bir başka oluyor.
Faik şunları kes.
iyi o.
Bu iyi mi? Nasıl?
Banu'ya göre onlar.
Aa.
Ya Bülent Ersoy mu zannettin? Etobur mu zannettin beni sen?
Faik bunun içi çiğ kalır. Biraz küçük keselim.
Bülent Ersoy oturur 5 kilo et yer. Ablamla bile kasaplara gitmiştir.
O kadar sizin
Aa.
Altınoluk'ta.
samimiyetiniz var mıydı eskiden?
Vallahi ablamın komşusu arkadaşı da oraya geldiği zaman
Hayatım. Ya 5 kilo eti vallahi bak yemiyor o kadar.
yani arkadaş ha?
Ben biliyorum onu. Yemiyor, yemiyor o kadar yemiyor. Yemiyor. Ay, ucundan eskiden yok ya.
Yiyorum diyor, saklamıyor.
Yemiyor. Ben mesela odadayım ya sürekli. Gidiyorum hiç yemiyor bile kesinlikle. Portakal suyu, mango suyu, ananas, pineapple bunlarla yaşıyor.
Zaten senden başka odasına giren yok.
Seni evet bravo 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 evet Faik abicim dedikoduya çağırıyordu, dedikoduya.
Banu Hanım
Hayır Sofi aşağı Sofi.
Ne oluyor ne bitiyor buralarda?
Yok dedikodu yapmıyorduk Allah aşkına.
Bülent Hanım yapmaz dedik onu.
Hiç.
Ne?
Yapmaz, direkt söyler.
Yapmaz mı?
Direkt.
Direkt söyler.
<laughs>
Direkt söyler o.
Vallahi yapmıyordu ya.
Ay söyledikleri de yanlış yanlış şeyler, iftiralar, yanlışlar.
Yapmıyordu.
Şeyde Safiye Hanım'la bir gün eve geldim Banu Hanım.
Hı.
Evde de biraz atıştık.
Hı.
Hadi dedim seni yemeğe götüreyim dedim. İstanbul'dayız. O Boğaz'da bir tane yere gittik. İçeride de bir sürü restoran var. Dedi ki şu Brezilya mutfağı mı, Meksika mutfağı mı orada yemek yiyelim dedi. Tamam yiyelim dedik.
Hı.
Ama ikimiz de konuşmuyoruz. Surat bir karış oturuyoruz.
<laughs>
Neyse içeri oturduk. Lan hiçbir garson bizim masaya servise gelmiyor. Sipariş almıyor bizde.
Allah Allah.
Dedim ki kardeş Aradan 15 dakika olmaz böyle bir şey olmaz, dur.
He, sen meseleni anlat.
Aradan 15-20 dakika geçti. Garsonu çağırdım. Kardeş bizim masaya niye bakmıyorsunuz dedim. Niye sipariş almıyorsunuz? Dedi sizin masa servise uygun değil dedi.
Aa.
Safiye döndü bana dedi ki bak dedi meymenetsiz suratsız dedi. Garson bile dedi senin nasıl bir adam olduğunu anlar dedi.
İnanmıyorum. Yok canım, sebep o değildir herhalde.
Neyse 10 dakika geçti. Garsonu çekti. Kardeşim niye almıyorsun? Masada bir tabela varmış.
Hmm.
Kırmızı tabela. O ülkenin restoranlarında oluyormuş. Kırmızı tabela servise kapalı, yeşil açık.
Allah Allah. Ha.
Ben de
Evet evet, var öyle bir şey. Evet.
Evet.
onu oynarken kırmızıyı almışım. Neye yaradığını bilmeden. Anladın mı?
Anladım anladım.
Ne anladın?
Var ama öyle doğru, o var var. Bazı mutfak, bazı ülkelerin şeyi. Yani o masa kırmızıyla ayırmışlar. Siz oraya geçip oturmuşsunuz.
Ben de bir anımı anlatacağım. Gülmekten ölürsün.
Hı.
Faik dedim sen beni hiçbir yere götürmüyorsun.
Hı.
Gel dedim canım benim balık istedi dedim.
Şu balıkçıyı anlattık 100.000 defa. Başka bir şey anlat.
Ay tamam abi Banu bilmiyor.
Hı.
Banu biliyor biliyor. Haberin var mı?
Hayır hayır beni ya bir lafımı kesme be. Ondan sonra dedim ki benim kalk dedim bir balıkçıya götür. O da dedi ki ya dedi benim işim var gücüm var şimdi değil sonra falan. Hayır götüreceksin dedim. Karşısına Ankara'da dedim karşısına bir dedim balıkçı açılmış oraya gideceğiz dedim. Gittik ki ama alelacele de nasıl dedim randevu da almadık rezervasyon da yaptırmadık. Aa, gittik kapıyı çaldık içeriye. Ondan sonra baktık kimsecikler yok. Adam şey yapıyor orada bir adam var. Nereye gidiyorsun kardeşim dedi. Ben de dedim ki bir balıkçıya geldik dedim. Hayır dedi burası dedi merkez binası. Nasıl olur dedim. Beni gördüm ya. Anladım.
Balık.
Binasıymış. Böyle bir anım var.
Ay canım benim.
Çok acıktım vallahi billahi.
Ama yakma.
Kan şekerim düştü.
Bak.
Banu bu şey odun olduğu için hiçbir şey olmaz yakmakta.
Of, yaktın yaktın biraz.
Faik şuraya bu taraftakinin sopası gitmiş.
Safiyeciğim yaktı bebeğim.
Yandı o.
Yandı mı?
Yavrum burada çöpte demir şişte yapmıyorsun ki çeviresin yani.
Şunu şu tarafa doğru at da pişsin. Köşedekini, şu taraftakini.
Onun odunu yandı, odunu.
Ama odunu yandıysa bu tarafa.
Ay yarabbim.
Ay Allah'ım. Oh. Onun odunu yandı.
Yandı mı?
<laughs>
Taş ya taşlar.
Ay bakayım elin mi yandı? Bakayım bakayım. Ay ben yerim.
Elini mi yiyeceksin et yerine?
<laughs> Yok kız.
Ulan ben de akıl yok.
Yaptım.
Ben de git otelde yat. Senin ne işin var Allah'ın dağında gel bunlarla piknik yapar.
Ya iyi ki getirdin.
Ay ay.
Getirdikten sonra 50 kere şikayet etti değil mi?
Başımıza değil başımıza kalkıyor ya.
Vallahi billahi ya.
Allah'ım Allah'ım ya.
Ay ilk lokmayı sana vermem lazım.
Bana verme. Buraya koy ben yerim.
Bunu abi, hayır vereceğim.
Ben. Hayır yok. Ben yemem onu.
Hayır. Şşt, bana bak. Bir dakika. Aç abi.
Ya şunu ver bana.
Aç.
Şunu.
Hangisini ver?
Şunu ver.
Allah mis mis
Niye ver?
Ha?
mis mis.
Allah Allah.
Hangi bunu mu yiyeceğim?
Bak burada var.
Bunu vermem ama. Tamam.
Vallahi sıcak sıcak tutuyorsun, bravo ya.
Bak şimdi bak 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 bak.
Dişler takma mısın Banu Hanım?
32 de benim bebeğim.
Ha, 32 de senin. Hayır sıcak sıcak deyince.
Evet.
Bak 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 bak.
Ah. Dilimiz yanar, dişimiz değil bebeğim, karıştırdın.
Babana bile güven.
<laughs>
Dur sen espriyi kaçırdın dur.
Ne diyor?
Bak bak. Aç ağzını yavrum bak bir daha. Aç. Babana bile güvenme.
<laughs> Değil mi ya?
<laughs>
Lan takma dişi olanlara problem.
Kimin? Safiye Hanım'ın ön dördü takma değil mi? Olsun, benim arkadaşım yan dişlerinde de yer.
Neredeyse damak diyeceğim bana yani. Allah Allah.
<laughs> Aşk olsun, rica ederim.
Seninkiler nasıl?
Benimkiler? Bak, tabii bak.
Kendi dişin mi? Bakayım.
Sesine bak bebeğim.
Ha, güzel. Benim ön dişim sağlam değildi.
Çok şükür 32 diş de benim.
Geçmeydi. Bayağı da bir hasretmişiz zaten ete. Bir aydan beri de yemiyorduk et. Çünkü sürekli buranın yağlı ekmek yiyoruz. Ekmeğin üstüne yağ sürüyorduk. Bavulla zaten getirmiştik şeyleri. Yiyecek getirmiştik. Peynir, ekmek, zeytin bunları yiyebiliyoruz.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.